Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun çok değerli izleyicilerimiz. Bugün sizlerle birlikte otuzuncu cüzden Nebe suresini bir ila yirminci ayetleri işleyeceğiz inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Amme yetesâelûn. Amme an artı ma, yani ne hakkında. Harfi cerle soru ismi var burada. Ne hakkında yetesaelûn, birbirlerine soruşturuyorlar. Tesaele yetesaelu. Tesaülen yani tefaül babından karşılıklı işteşlik dediğimiz birbirine sorma, soruşturma. Biliyorsunuz Mekke döneminde inen surelerden birisi ve dolayısıyla da soruşturdukları konu, bakın bir sonraki ayette de açılımı var. Anin nebe'il azim. Büyük haber hakkında mı soruşturuyorlar? Büyük haber hakkında. An hakkında nebe haber ama yani haber, mesela haber kelimesi kullanılmamış, nebe kelimesi kullanılmış. Bu büyük haber, önemli bir haber demek. Ee, azim kelimesi de ona biraz daha e, tekit katıyor. Büyük haber hakkında mı? Ki, bakın daha çok e, şey artıyor. Ellezi ki hüm onlar fihi bu konuda muhtelifun, ihtilaf edenlerdir. İhtilafta olanlardır. E, arttırılmış isimlerin ismi faili bu şekilde mu e, olarak geliyor. Hangi konuda ihtilaf halindedirler? Biraz daha açıldı. E, Mekkeliler biliyorsunuz e, Allah Teala'ya iman ediyorlar, inanıyorlar. Fakat ahiret hakkında, kıyamet hakkında, yani yeniden diriliş hakkında ihtilaf ediyorlar. Kella, ama iş onların sandıkları gibi değil. Kella, hayır. Seya'lemun, se biliyorsunuz gelecek zaman ifadesini e, if- belirtiyor. Seya'lemune bilecekler. Yani neyi bilecekler? E, Allah Teala'nın yeniden diriliş hususunda ya bu dünyada araştırıp bilecekler, bilecekler veyahut da E, ahirette tekrar dirildikleri zaman ne olduğunu meselenin anlayacaklar ama artık o zaman da çok geç olmuş olacak. Sümme kella seya'lemûn. Bakın sümme sonra, yani aynı cümle tekrarlanıyor. Tekit olmuş oluyor. Kella, hayır. Seya'lemûn, bilecekler. Ama oradaki bilmenin artık onlara faydası olmayacak. Bir diriliş, yeniden e, dirilmek üzere, oraya hazırlık olmak üzere aslında bu hayatı yaşıyoruz. Ama e, pek çok kişi bunu kabullenmek istemiyor. Niye? Kıyamet suresinde de söylediği gibi Rabbimizin tuhibbûnel acile, siz peşini seviyorsunuz diyor. Tezerûnel ahire, ahireti sonraya bırakıyorsunuz. Çünkü peşin ücret, hemen alınan lezzet e, insanlar tarafından sonra alınacak e, lezzete tercih ediliyor. Bugün Müslümanlara da baktığımızda aynı şeyi onlarda da görüyoruz. Elem nec'alil arda mihada. Bundan sonra Rabbimiz o ihtilaf ettikleri yeniden dirilişi ispat etmek üzere dokuz kadar e, delil söylüyor. Bakın neler söylüyor yeniden dirilişi ispat etmek üzere. Yani Rabbimiz bizim inanmamız için e, ne gerekiyorsa ayetlerinde bunu ifade ediyor. Bu da onun merhametinin bir göstergesi. Çünkü ahiret için yaratılmışız. Oraya hazırlanmak için yaratılmışız. Bakın, elem nec'alil arda mihada. E soru harfi, lem nec'al. Yapmadık mı? Kılmadık mı? El arda, yeryüzünü mihaden, bir beşik kılmadık mı? Bir beşik yapmadık mı? Nasıl beşik sallanıyorsa şu dünyanın da bakın e, hareket halinde olduğunu, döndüğünü e, ayetler hani beşik demekle, yani insanın yattığı, kalktığı, aynı zamanda hareket ettiği ama bu arada saniyede kilometrelerce hızla dünya dönüyor ama şu anda siz de e, evinizde veya ofisinizde oturduğunuz yerden fark ettiğiniz gibi biz bu dönmeyi hissetmiyoruz bile. Katiyen bizi rahatsız etmiyor. Halbuki beşiğin hareket ettiği gibi hareket ediyor yeryüzü. Ee, yani hem kendi etrafında hem de güneşin etrafında. Vel cibale evtada. Bakın mef'uller öne alınmış, vurgu hani e, veriliyor. E, burada hani devam ediyor.
E, yeryüzünü bir beşik, dağları kazıklar. Yani aslında ceale iki mef'ul alan fiillerden. Burada bir cümlesi yeryüzünü beşik gibi. Burada da e, vel cibale evtada atıf harfiyle yeni bir hani cümle. Ka- dağları da diyor kazıklar yapmadık mı? Şimdi e, kazık e, bizde mesela binalar yapılırken çökmesin diye e, derinden kaç metre alttan direkler yapılır. E, Rabbimiz buyuruyor ki işte o gördüğünüz dağlar da şu sizin yerleştiğiniz dünyada direk görevi görüyor. Yani iceberg gibi dışarıda bir miktarı var ama metrelerce alta doğru o dağlar uzanıyor. İçinde yine bomboş uzanmıyor. Pek çok faydayı beraberinde taşıyor. Madenler, e, o dağların içerisinde sular. Bir zamanlar insanlar dağları yontup evler yapıyordu. Ev görevi de görüyordu. Bakın bunlar hep Allah Teala'nın lütfu. Tam da sizin e, yerleşeceğiniz şekilde, zevk alacağınız şekilde e, yaşamak için ne lazımsa içine konmuş bir halde yeryüzünü buluyorsunuz diyor Rabbimiz. Ve halaknâküm ezvaca. E, sizi çiftler olarak yarattık. Çiftler halinde yarattık. Ve cealna kıldık, yaptık, nevmeküm uykunuzu yaptık, kıldık. Subata. Subat istirahat demek. Uykunuzda istirahat kıldık. Hakikaten e, nasıl uyuyoruz? Sonra nasıl e, hani kurulmuş saatin e, uyandırdığı gibi bizi birdenbire gözlerimizi açıyoruz ve uyanıyoruz. Bu bir sır gerçekten. Ama e, ne kadar yorgun olursak olalım, o uykuda sanki şarj ediliyoruz e, ve e, uykudan kalkınca dinamik, e, hayata hazır bir şekilde Rabbimiz gücümüzü, kuvvetimizi bize e, iade ediyor. Hakikaten tam bir istirahat. Onun için dünyada hani hayırlı işler yaparken yoruldum demeyelim. E zaten hani Cenab-ı Hak bizi uykumuzla şarj ediyor. Bir de üstelik yaptıklarımızdan da sevap almış oluyoruz inşallah, eğer hayırlı işleri yapıyorsak tabii. Ve cealne leyle libasa. Geceyi de libas, yani bir elbise kıldık. Yani gece biliyorsunuz ki karanlık. Karanlık nasıl e, bizim özel hallerimizi, gizli olması gereken durumlarımızı, aile hayatı gibi, özel hallerimiz gibi karanlık yaptık. E, yani elbise yaptık. Onları karanlıkla örtmüş oluyor. E, Rabbimiz geceyi hem e, bir elbise hem de bakın uykuyu da istirahat dedi. Ve cealnen nehara meaşa.
Ve cealna yaptık ve cealnen nehara gündüzü de yaptık meaşen, bir geçim zamanı yaptık. Hani maaş deriz hatta, bu kelimeden bize geçmiş. Geçim zamanı, geçim yeri, geçim durumu. Herkesin Cenab-ı Hak gücünü, kuvvetini bakın yiyeceğini, içeceğini elde etmesi için çalışmasını aynı zamanda gündüz, hani gündüzü geçim zamanı yaptık derken onu da teşvik etmiş oluyor. Müslüman zaten tembel olamaz. Evet, başka bütün bunları yaratan, her şeyi düzenli, mükemmel bir şekilde yaratan, yeniden dirilişi tekrar etmez mi? Buna kadir değil mi diyor Rabbimiz. Ve beneyna fevkaküm, bena bina ettik. Beneyna e, fevkaküm, üstünüze bina ettik. Seb'an şidada. Seb'an yedi, şidaden sağlam. Yani sıfat tamlaması gibi burada sıfat tamlaması. Sağlam yedi gök. Yani gök denmiyor da zaten üstünüzde denmesi, gözlerimizi kaldırdığımız zaman üstümüzde havayı görüyoruz, göğü görüyoruz. Yedi sağlam, yani gök, gök, yedi sağlam gök bina ettik diyor. Ve cealna yaptık siracen vehhaca. Evet, siraç e, kendiliğinden ışık veren manasında, bir lamba manasında ve haca ışık saçan bir lamba. Hakikaten bizim o güneşin yakıtını temin etmeye gücümüz asla yetmezdi. Bir saatine bile gücümüz yetmezdi. Ee, devamlı tükenmeden asırlar boyu gündüzümüzü aydınlatmaya, sadece aydınlatmak için, ışık saçmak için değil, aynı zamanda e, bütün bitkiler, e, insanlar, yani güneşin faydaları saymakla bitmiyor. Evet, yedi kat e, gök, bakın yedi oldu, daha yeni günümüzde hani tespit edildi. Her bir katın ayrı bir görevi var. Kimi işte e, güneşten gelen zararlı ışınları süzme, yani filtre görevi yapıyor. E, ne kadar da bize uygun. Yani kendi kendine olabilecek herhangi bir şey var mı şu gördüğümüz hayatta? Yani bir e, kalem bile, bir elbise bile kendi kendine olmazken ateistlerin bu durumu yani devrime, efendim evrime e, mal etmeleri çok ilginç. Ve enzelna indirdik. Minel mu'sirati.
E, asir meyve suyu, mu'sirat sıkıştırılmış, yani sıkışan bulutlardan maen seccaca, şırıl şırıl akan su indirdik. Evet, yani okurken e, suyun sanki şırıl şırıl aktığını hissediyoruz. E, şarıl şarıl akan su indirdik. Su olmasa yaşam devam etmezdi. Tam da içindeki canlıların ihtiyacı olacak e, kadar saniyede bakın on altı bin ton su yeryüzüne iniyor. Ve çok enteresan, biz hafif pamuk yığınları gibi görüyoruz yağmur bulutlarını. Normal bir e, yağmur bulutunda üç yüz bin ton su barındığını, yani aşağıya üç yüz bin ton su aktığını düşünebiliyor muyuz? Tam da bize göre, yani o üç yüz bin ton e, öylesine bize inmiş olsaydı halimiz ne olurdu? Ama hafif hafif, hatta yağmurda yürümeyi bile seviyoruz. Peki e, bu suyu indirmenin amacını da Rabbimiz söylüyor pek çok faydasının yanı sıra. لِنُخْرِجَ bihi, onunla çıkarmamız için. E, nunun olması bizim manası, çıkarmamız için, bihi onunla, yani o suyla, habben tohumlar ve nebaten bitkiler, yani tohumlar ve bitkileri onunla çıkarmamız için sıkışan bulutlardan şırıl şırıl akan su indirdik diyor. Başka e, çıkartmamız için neyi çıkartmamız için? Bunlar hep suyla. Hani Mülk Suresinde dediği gibi Rabbimizin suyu çekip alıverse kim getirir bize suyu? Ve cennetin elfafa, sarmaş dolaş olmuş. Elfaf hani sarmaş dolaş, birbirine geçmiş cennet bahçeler. Yani bunlar hep suyla, işte o pırıl pırıl ışık veren güneşle mümkün. Sarmaş dolaş bahçeler çıkarmamız için. Evet, e, zaten neden olduğunda Rabbimiz e, niçin bütün bunlar? Hep ahirete rahat bir şekilde hazırlanmamız için. Bir başka ayette la tense nasibeke minet dünya, dünyadan da nasibini unutma. Yani o güzelliklerden, yeryüzündeki e, güzelliklerden de faydalan diyor Rabbimiz. Ama Allah'ı unutmadan, onu zikrederek, o yarattıklarında onu görerek, onunla mutlu ol demek istiyorum.
Evet, bütün bunlar Allah'ı bize çok iyi bir şekilde anlatıyor. Onun Allah Teala hakkında, onun rahmeti, sevgisi, merhameti hakkında da bir fikir edinmemizi sağlıyor. İnne yevmel fasli, doğrusu yevmel fasli, fasıl günü, ayrım günü, kâne mikata, belirlenmiş bir e, vakittir. Evet, bütün bunlardan sonra ihtilaf ettikleri haberinde o kıyamet günü ve yeniden diriliş günü olduğu bu ayette de belli oluyor. Demek ki mikat e, belirlenmiş gün manasında. Evet, ayrım günü e, belirlenmiş bir vakit. Demek ki hiç kimse kıyamet şu tarihte e, kopuyor, kopacak diye bir bilgisi yok. Bir başka yerde de söylüyordu Rabbimiz, onun bilgisi ancak Allah katındadır e, buyuruyordu. Peki kıyamet günü neler olacak? E, onun hakkında da e, burada Rabbimiz bilgi veriyor. Çünkü ondan başkası bu bilgiyi veremez. Yevme yunfehu fis-suri. Sura üflendiği gün. Sura üflendiği gün. Veya o gün, yani kıyamet günü sura üflenir de diyebiliriz tercüme olarak. Fete'tûne. Eta ye'ti geldi. Te'ti sen gelirsin. Vav olması e, çoğulluğu göstermiş oluyor. Te'tûne e, gelirsiniz. Efvacen bölük bölük gelirsiniz. Yani e, herkesin durumu bir değil. Kimi belki yedinci kat cennete gidecek, kimi altıncı kat. E, dolayısıyla da bunların her birisi sınıflanıyor. Bir başka ayette Yasin'de hani çok iyi bildiğimiz vemtazul yevme eyyuhal mücrimun. Suçlular siz şöyle ayrılın diyor Rabbimiz Yasin suresinde. Evet, demek ki e, mertebeye göre bir sınıflandırma yapılacak. Artık cennette hangi adrese gideceği e, bu şekilde belli olmuş olacak, bölük bölük. Ve fütihatis semâ'u, yani gökyüzü açılmıştır. Fekânet ebvâben, kapılar olmuştur akabinde. Yani kapı kapı, tabi nasıllığını bilemiyoruz. Rabbimiz e, o gün e, bunların her birisi ortaya çıkacak. Hani neler ortaya çıkacak hepsini belirtiyor. Demek ki kapılar oluyor. O kapılardan da artık bir başka ayetten öğrendiğimiz gibi giren giriyor. Yani melekler giriyor. Ee, Kendilerine verilen görevleri yapmak üzere. Ve süyyiratil cibalu, e, dağlar yürütülmüştür. Fekânet seraben, serab olmuştur. Şimdi dağlar yürütülmüş, serab olmuştur. Serap e, yerinde yerler esiyor. O var sandığın e, dağlar burada olması gerekiyordu. Sanki bir serap gibi e, hiçbir şey yokmuş yerinde gibi olmayacaklar yerinde. E, biliyorsunuz yığılmış kum tepesi diye başka ayetlerde geçiyordu dağların durumu hakkında. Evet, çok değerli izleyicilerimiz, bugünkü programımız burada sona erdi. Bir sonraki programda sizinle tekrar birlikte olmayı umuyoruz. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalın efendim.